TurkishBros'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlere Minecraft Gift Code çekilişi yapmaya karar verdim. Bu Gift Code'la kazandığınız hakları anlatayım size. Skin değiştirebiliyorsunuz Minecraft'ta, istediğiniz skin'i yapabiliyorsunuz. Minecraft Premium serverlara girebiliyorsunuz. Ve hani Minecraft diyelim, Minecraft bilgisayara indirmediniz, İsterseniz internetten de oynayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Premium account oluyorsunuz. Çekilişe katılmak çok basit. Bu videoyu beğenip aşağı altına yorum olarak "Çekilişe katılmak istiyorum" yazıp Skype'ınızı, Steam'inizi, Origin'inizi ya da telefon numaranızı ya da herhangi bir şeyinizi oraya yazabiliyorsunuz. Ve YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu çekilişte 3 tarihli seçilecek. Birinci tarihliye ulaşılamazsa ikinci tarihliye geçilecek. Ona da ulaşamazsa üçüncüye geçilecek. Yani üçüncüye ulaşamazsak artık götümüze falan sokacağız, hani yapacak bir şey yok. Hani neyse, görüşürüz. Hiç kimse katılmayı unutmasın. Hadi bay bay.